Hepinize merhaba. Ben Özlem. Fransa'da yaşıyorum. Hepinizin de bildiği gibi çok büyük bir virüsle karşı karşıyayız. Ben maalesef bu virüsün taşıyıcısıyım. Benim test sonucum pozitif çıktı. Nasıl başladı ya da nasıl hissettim diye sorarsanız 9 gün önce, yani bugün benim 9. günüm. Sabah kalktığımda nefesimde bir sıkıntı hissettim. Böyle nefesimi içime çektiğimde öksürme isteği oluşuyordu. Ben bunu normal bir gün önce temizlik yaptığım için ona bağlamıştım. Sanırım ilaçları fazla kullandım diye, deterjanları fazla kullandım diye düşündüm. Ama akşam kendisini daha ağır hissettirmeye başladı. İşte vücudum çok ağrımaya başladı. Tıpkı bir ağır bir grip olmuşçasına. Bütün vücudum ağrıdı. İşte gece saatlerinde de hafif bir ateş çıkmaya başladı. Gece zorladı biraz beni. Sabah kalktığımda tabii çok kötüydüm. Hemen doktorumu aradım. Testi yaptık bir gün sonra. Test sonucum pozitif geldi. Ağrılarım birkaç gün sonra biraz dindi. Fakat kriz şeklinde gelen, nöbet şeklinde gelen yorgunluklar en çok beni yordu. Dün öğlen saatlerinden itibaren bu nöbetler bitti. Mide bulantılarım düştü. Vücudumun yorgunluğu hafif hafif diniyor artık. Ama tabii hala yorgunum. Vücudum çok ciddi bir savaşa girdi çünkü bu virüsle. Sağlık sistemi bu anlamıyla maalesef bütün ülkelerde çöktü. Hiçbir ülke buna hazırlıklı değildi. Ve gerekli olan tedbirleri, bana evde yapmam gereken şeyleri doktor bana söylemişti. Ben buna elimden geldiğince hatta fazlasıyla uydum. Kızım vardı. Kızım için en çok endişeleniyordum. Kızım da sadece bir gün ateşlendi. Onun dışında tekrar normale döndü. Biz tabii hiç dışarı çıkmadık. Dışarı çıkmamız zaten doğru değil. Bizim için artık belki de sıkıntı değil. Biz bu virüsü aldık zaten ama başka insanları korumak için bu benim bireysel görevimdi. Evimde kaldım. Bir şeye ihtiyacım olduğunda abim getirip kapıya bıraktı. O gittikten sonra ben kapıyı açıp içeri aldım. Bu benim çevreme karşı, sevdiklerime karşı bir sorumluluğumdu. Bundan dolayı ısrarla size evinizde kalın, dışarı çıkmayın deniliyor. Ev ziyaretleri yapanlarımız var. Hala durumun ciddiyetinin farkına varmayan arkadaşlar var. Evlerinizde kalırsanız virüsün yayılma hızını düşürürsünüz. Bu da hastanelere olan akını yavaşlatır. Yani hastanelere yığılma olmazsa sağlık ekipleri de işlerini yapabilirler. O zaman gelen vakalara daha rahat müdahale ederler. Bir panik havasına her şeyden önce çıkmamız lazım. Bende virüs var mı yok mu Şüphesinden çıkmanız lazım. Bende mesela var. Evet, ben bu testi yaptırdım. Bende olduğunu biliyorum. Ama birçok arkadaşımla konuştum. Acaba bende de mi var falan. Ben kendilerine şunu söylüyorum. Bende var olduğunu biliyorum. Sende var ya da yok. Yani eğer belirtilerini yaşıyorsan tedbirini alıp evinde oturup kendi kendinin doktoru olacaksın. Artık bu aşamadayız. Durumunuz acil değilse, nefesinizde ciddi bir sorun yoksa evinizde oturup bütün ilişkilerinizi kesip evinizde gerekli tedbirleri alıp kendi kendinizin doktoru olacaksınız. Yapabileceğiniz şu an bu. Durumunuz acilleşirse, kötü olursa her ülkenin ilk yardım numarası var. Oraya ararsınız, yardım talep edersiniz. Bu orası ayrı tabii. Ama durumunuz çok kötü değilse, bende var mı yok mu panik havasına girip kendinizi strese sokmayın. Çevrenizi de strese sokmayın. Ben mesela doktorumu arayıp bilgilendirdikten sonra doktorumu arayıp işte bir sürü soruyla onlara boğmak istemedim. Biliyorum ki benden daha acil durumda olan insanlar var. Bireysel sorumluluklarımızı yerimize getirip bu krizden topluca çıkmamız lazım. Bunun sonuçlarını hep birlikte çok ağır yaşayacağız elbette. Türkiye henüz bunun yeterince farkında değil sanırım. Sadece işte belli bir yaştan işte 65 yaş üstü insanları eve kapattılar. Bu bir çözüm değil. Hala işçiler çalışıyor, çalıştırılıyor. Aynı evdeki yaşlıyı evde tutup işte o evdeki diğer bir bireyi işe gönderirseniz aynı tehlike. Yani bu bir önlem değil. Yıllarca Doğu'da, Güneydoğu'da OHAL ilan edip insanların temel hak ve özgürlüklerini ihlal ettiler. Sokağa çıkma yasakları uyguladılar. Şimdi böylesi bir virüse karşı hala ciddi önlemler alınmadı maalesef. Yıllarca Avrupa ülkeleri, yani birçok ülke bizden işte sağlık sigortalarına dair ciddi vergiler alınıyor ama böylesi bir virüse karşı maalesef bütün ülkeler tökezledi. Sağlık hizmeti tökezledi. Küçücük bir sosyalist Küba, Amerika'nın ambargosundaki bir ülke şimdi diğer ülkelere çare olmaya gidiyor. Umarım bu krizi en az hasarla atlatarız diyorum ama çok ciddi ve ağır sonuçlarını maalesef yaşayacağız.